Merhabalar. Herkes stres atmak ister. En kolay yol budur. Böyle vücudunuz sağlamak, nefes almak ve veriyoruz. Alıyoruz, veriyoruz. Zıplamayın, ayaklar yerde. Sadece böyle vücudu sağlıyoruz. Bunu ne kadar uzun yapmak isterseniz yapın. Ve çok hızlı kolay yol böyle biraz kendimizi rahatlatmak için ve bir enerji bizim yani esas enerjimizi harekete ettirmek. İkinci egzersiz böbrekler, böbreklerin enerjisi uyandırmak. Yani böyle yumruk yapıyoruz. Çok sert değil ama yine hafif değil. Böyle hafifçe vuruyoruz. Böbrekler bölgesinde biraz yukarıya, biraz aşağı doğru. Ve bu şekilde enerjimizi uyandırıyoruz. Şimdi devam edebiliriz. Her zaman bir böyle hafif stres hissedince siz sadece derin bir nefes alın. Ve sonra aşağı doğru nefes veriyoruz. Sanki bu bütün stresimiz toprağa doğru indiriyoruz. Ve yine nefes alıyorsunuz. Geniş, rahat ve veriyorsunuz. Nefes verirken tam sonuna kadar nefesinizi verin. Çünkü o zaman doğal olarak nefesinizi alacaksınız. Bu çok basit bir egzersiz ama çok etkili. İkincisi bu. Bu bir Tai Chi'nin zaten başlangıç hareketi. Çok basit bir şey. Böyle kalkıyoruz, nefes alıyoruz. Aşağı doğru iniyoruz. Nefes veriyoruz. Sonra yine kalk, nefes al, nefes ver. Rahat olun. Ellerimiz sanki böyle yağmur yağmıyor, yağıyormuş gibi böyle indiriyoruz. Sonra yine kalkıyoruz.
Nefes ver. Bu çok hoş bir hareket ve sizi güzel bir şekilde sakinlendirebilir. Biraz çi enerjisi, yani yaşam enerjisi uya, e, yani büyütmek için bunu yapıyoruz. Böyle sanki bir top tutuyoruz elimizde. Bu top böyle açıyoruz, büyük yapıyoruz. Sonra böyle nefes verirken bu topu sıkıştırıyoruz. Topu açarken sadece hissedene kadar böyle bu hareket yapın. Sonra yine nefes veriyoruz ve topu küçültüyoruz. Nefes al, nefes ver. Al, ver. Ve bir hareket daha. Bu top ile oynamak çok güzel. O da çok hoş. Biraz e, konsantrasyon da ister. Böyle bir top tutuyorsunuz ve bunu böyle çeviriyorsunuz. Sola, ortaya, sağ tarafa, yine ortaya, sağ, sol tarafa. Ama topu tutun. Yani hep elinizde kalsın. Kaybetmeyin. Ve küçük olsun başlangıçta. Küçük yaparsanız daha kolay oluyor. Bu egzersizleri sonunda biraz böyle ellerimiz bu noktada, dantien noktasında tutuyoruz. Bu zaten doğal bir hareket. Bazen belki kendinden böyle yapıyorsunuz. Ayakta, otururken, yatakta her anda böyle ellerinizi bu noktaya koyarken kendinizi biraz sakinleştirebilirsiniz. Biraz enerji toplayabilirsiniz. Hepinize güzel bir gün dilerim.